İlk sorumuz eşit kare bölmeli düzlem üzerinde bulunan KLM vektörleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Birinci yargıda K vektörünün L vektörüne eşit olduğu söyleniyor. İki vektörümüze baktığımızda arkadaşlar bunlar eşit değil çünkü yönleri farklı. Eşit olabilmesi için doğrultu, yön ve şiddetlerin aynı olması gerekiyor. Ama yönleri farklı olduğu için birinci yargımız yanlıştır. K eksi M vektörünün şiddeti yani uzunluğu M vektörüne eşittir demiş. Şimdi K eksi M demek K ile L'nin M'nin tersini toplamak demek. O zaman M'nin tersiyle arkadaşlar şöyle eksi M ile K'yı topluyorum. Şurası eksi M vektörümüz. K ile eksi M'yi toplarsak yukarı yönde bir birimlik bir vektör yaptı arkadaşlar. Burası K eksi M vektörümüz. Peki K eksi M vektörü yani bir birim M vektörüne yani bir birime eşit mi? Evet, o halde bu yargımız doğrudur. K ile M'nin toplamı vektörel toplamının şiddeti L ile M'nin vektörel toplamının şiddetinden büyüktür demiş. O halde K artı M'yi hemen bulalım. K'nın ucuna M'yi eklediğimizde arkadaşlar şöyle ekliyorum. K artı M vektörümüz bu çıktı. K artı M vektörü. Yani kaç birim şiddetinde arkadaşlar bu? 2'nin karesi 1'in karesinden buradan kök 5 birim şiddetinde çıktı. Yani şu kök 5 birim uzunluğunda. L artı M vektörüne bakalım. L'nin ucuna M'yi ekliyorum. Hop, L artı M vektörü aşağı yönde bir birim şiddetinde bir vektör çıktı. Yani o zaman arkadaşlar L artı M vektörü de bir birim şiddetinde bir vektör olduğu için kök 5 birden büyük olduğu için bu yargımız da doğrudur. 2 ve 3 doğru. Cevap E seçeneğidir. Aynı düzlem üzerinde bulunan KLM vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre K artı 2L artı 2M vektörü aşağıdakilerden hangisine eşittir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada şunu görmemiz lazım. Bakın M vektörünü şuraya taşıdığımızda şöyle hepsi uç uca ekleme mantığına göre sıralanmış. Yani K artı M artı L. Yani üçünün toplamı hop başlangıçları da bitişleri de bu nokta olduğu için 0. O zaman ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim K artı L artı M şeklinde? Şöyle yapabilirim. K artı L artı M derim. Bir de L artı M ile tekrar toplarım. Böyle yazamaz mıyım? Yazarım. Yani K artı 2L artı 2M olmuş olur. Şunların bileşkesinin baktığımda 0 olduğunu gördüm. L artı M'ye bakmam yeterli şu an. L ile M'nin toplamına bakıyorum arkadaşlar. Uç uca ekleme mantığına göre L'nin ucuna M eklenmiş burada. Evet. O zaman L'nin başından M'nin bitimine çizdiğim şu vektör L artı M vektörü olacak. Bu da L artı M vektörü de kime eşit arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada K vektörünün tersine eşit. Yani eksi K vektörüne eşit. O halde cevabımız eksi K yani D seçeneği doğru olmalı deriz.
K kayığı durgun gölde şekildeki 1, 2, 3, 4 kuvvetlerin etkisinde hareketsiz durumdadır. Kayığın X doğrultusunda harekete başlaması için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Birinci yargımızda 2 ve 3 nolu kuvvetleri kaldırma demiş. 2 ve 3'ü kaldıralım arkadaşlar. 1 ile 4 kalacak. 4'ün ucuna 1'i eklediğimizde şöyle ucu ekleme mantığına göre ekledim. Hop sola doğru 3 birim şiddetinde bir bileşke çıktı. Sola doğru 3 birim X doğrultusunda hareket etmesini sağlar mı? Sağlar. Eksi X yönünde hareket eder tabii. O halde birinci yargımız doğru. X doğrultusunda hareket etti. 2 nolu kuvveti kaldırıp 4 nolu kuvveti arkadaşlar büyüklüğünü yarıya indir. 2 nolu kuvveti şimdi görmeyin. 4 nolu vektörü de öp yarıya indirdiğimiz arkadaşlar şöyle. Bu ikisinin toplamına bakıyorum şimdi. Şunun ucuna bunu ekleyelim. Onun ucuna da arkadaşlar şöyle bunu eklediğimizde şöyle bileşke sola doğru bir birim şiddetinde çıktı. Yani demek ki sola doğru yine hareket ettim arkadaşlar, bu etti. 2 nolu vektörümüz de olur. 3 nolu duruma bakalım. F3 kuvvetinin büyüklüğünü iki katına çıkarıp F3'ü iki katına çıkarttım arkadaşlar. Şöyle. Sonra F4 kuvvetinin büyüklüğünü de yarıya indirirsem. Tamam, onu da yarıya indirdim. Şimdi bunların toplamına bakalım. 1, 2, 3 ve 4. İki katına çıkmış ve yarıya inmiş haliyle. Uç uca ekleme mantığına göre F1'in ucuna F2 yine ekliyorum. Şöyle şuraya ekledim. Onun ucuna arkadaşlar F3'ün iki katını düşünüyorum. Yani şunu ekledim şöyle. Onun ucuna da F4'ün yarısını ekliyorum şöyle. Hop, başlangıç noktası F1'in başıydı. O halde sağa doğru 2 birimlik bir bileşke çıktı mı? Demek ki bu cisim X doğrultusunda yani artı X yönünde 2 birim şiddette harekete başlayacak. O halde 3 nolu yargımız da doğru çıktı. Demek ki bunların hepsi arkadaşlar tek başına yapılabilir. Cevabımız bundan dolayı E seçeneğidir.
Kütlesi m olan bir cisim sürtünmesiz masa üzerinde durmaktayken 3 farklı kuvvetin etkisinde K doğrultusunda harekete başlamıştır. Cisme etki eden kuvvetlerden iki tanesi koordinat sisteminde F1 ve F2 kuvvet vektörleriyle gösterilmiştir. Buna göre koordinat sisteminin merkezinde yer alan noktasal cisme uygulanan 3. kuvvet vektörünün başlangıç noktasının koordinatı 0'a 0 olduğuna göre bu vektörün bitiş noktasının koordinatı x ve y için değerlerinden hangileri olabilir şeklinde sorulmuş. Bir kere K doğrultusunda hareket etmesini istiyoruz. İki kuvveti bize vermiş, üçüncüsünü soruyor. O zaman ilk ikisinin bileşkesini bulalım. F1'in ucuna F2'yi ekliyorum arkadaşlar. Bakın ekledim. Bu ikisinin bileşkesi şimdi şu oldu. K doğrultusunda hareket etmiyor. Farklı bir doğrultuda hareket ediyor. Şimdi bunun ucuna bunlardan hangisini eklersem K doğrultusunda hareket eder diye sormuş. Hemen ona karar vermeye çalışalım. 0'a eksi 1 olanı ilave edersek 0, x'i olmayan y'si de eksi 1. Yani aşağı yönde 1 birim ekle diyor. Bakın eklediğimde ne olacak? Aşağı yönde 1 birim ekledim. Bakın bu üçünün bileşkesi böyle bir vektör çıkmış oldu. 3 kuvvetin bileşkesi. Bu da K doğrultusunda hareket etmesini sağladı mı? Evet. Demek ki arkadaşlar bu doğru çıktı. Birincisi olabilirmiş. Şimdi silelim şöyle.
Bu sefer ikincisini deniyoruz. 2'ye 0. Yani x'i 2 birim, y'si 0 olacak. Hemen bu birim kareleri biraz artıralım arkadaşlar. Bakın 2'ye 1 doğrultuda bu. Hemen 2'ye 0 demek sağa doğru 2 birimlik bir vektör ekle diyor. Tamam, ekliyorum. Üçüncü vektörümüz bu olursa bu üçünün bileşkesi bakın ne oluyor? Uç uca ekleme mantığından böyle bir vektör çıkıyor. O da K doğrultusunda değil mi? Evet, K doğrultusunda. Demek ki 2'ye 0 olan üçüncü vektörümüzü de eklersek cisim K doğrultusunda harekete başlayacak. Yani bu da olabilirmiş arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü vektörümüze. Üçüncü vektörümüz. Şimdi F2'yi yine buraya taşıyalım şöyle. Üçüncü vektörümüz eksi 1'e eksi 1. Yani x'i eksi yönde 1 birim, y'si de eksi yönde 1 birim. Eksi 1'e eksi 1 arkadaşlar. Şöyle bir vektör olmuş oldu. Bakın şu vektörümüz oldu. Eksi 1'e eksi 1 bu. Peki bu üçünün bileşkesi. Bakın şöyle bir vektör çıktı mı? Bu vektör K doğrultusunda mı? Hayır. K doğrultusundan farklı bir doğrultuda. Demek ki üçüncü vektörümüz arkadaşlar bileşkenin K doğrultusunda olmasını sağlamadığı için olmaz. Cevap 1 ve 2, yani C seçeneğimiz burada doğru cevabı verir.
Eşit kare bölmeli yatay sürtünmesiz düzlemde bulunan K noktasal cismi 1, 2, 3, 4 kuvvetlerinin etkisinde harekete başlıyor diyor. Buna göre K cisminin harekete geçtikten bir süre sonra işlemlerin hangilerinin tek başına yapılması sonucunda K cismi sürekli olarak aynı yönde hareket etmeye devam eder demiş. Şimdi önce bir bileşkeye bakalım arkadaşlar. Uç uca ekleme mantığına göre F1'in ucuna arkadaşlar F2'ye ekledim şöyle. Onun ucuna arkadaşlar F3'e ekledim yukarı doğru 2 birim daha ekledim. Onun ucuna da F4 aşağı yönde 1 birime eklediğimde bileşke şöyle yukarı yönde 2 birim çıktı. Yani F3 nolu vektör çıktı. O halde F3 kuvvetimiz arkadaşlar buradakinin bileşkesi ise geriye kalan şunların aslında bileşkesinin 0 olduğunu anlıyorum. Çünkü 4 kuvvetin bileşkesi 1 kuvvete eşitse diğer üçünün bileşkesi 0'dır. Peki bundan yola çıkarak arkadaşlar F4 kuvvetinin büyüklüğünü 2 katına çıkardığımızda şimdi zaten bileşke F3 yönünde. F4 kuvvetini büyüklüğünü 2 katına çıkarırsak ters yönde bir birim eklemiş oluyoruz. Şimdi ters yönde bir birim eklersek yukarı yönde 2 birime bir birim eklediğimizde aşağı yönde bir birim eklediğimizde yukarı yönde bir birim çıktı. Yani zaten biz artı y yönde hareket ediyorduk. İkinci durumda bileşke artı yönde bir birim oldu. Yani artı yönde hızlanmasına bu devam edecek. Çünkü net bir kuvvet var. Hareket yönünde mi? Evet, o zaman hızlanmasına devam eder. Belki bir öncekisine göre bileşke kuvvet 2 birimdi. Daha çok hızlanıyordu ama şimdi kuvvetin değeri azaldı ama yine aynı yönde kuvvet uygulandığı için aynı yönde hareketine daha düşük bir ivmeyle devam edecek. Yani yine hareketine devam eder.
F3 kuvvetini kaldırmak. Arkadaşlar F3 kuvvetini kaldırdığımızda bileşke kuvvet 0 oluyor. Harekete başlamış mıydık? Evet. Net kuvvet arkadaşlar 0 olduğunda iki ihtimal var. Yani bir, cisim duruyorsa durgunluğunu korur. Hareket halinde ise sabit hızla hareketine devam eder. Biz başlangıçta bunu harekete geçirdik mi? Evet. Bir süre sonra ne yaptık bakın? Bir süre sonra F3 kuvvetini kaldırdık. Bir süre sonra bileşke 0 oldu. 0 olduğunda hareket ediyorsa sabit hızla hareketine devam edecek. Net kuvvet 0 olduğu için. Yani yine aynı yönde aynı hızla hareketine devam edecek mi? Evet. Sürekli olarak aynı yönde hareketine devam edecek. Yani 2 nolu durumda bunu sağlar. 3 kuvvetini ters çevirmek. Arkadaşlar 3 kuvvetini ters çevirdiğimizde zaten 1, 2, 4'ün bileşkesi 0'dı. Şimdi cismimiz de artı y yönde hareket ediyordu. F3'ü ters çevirirsek bu sefer harekete zıt yönde bir kuvvet uygulamış oluyoruz. O zaman ne yapar? Bu cismi yavaşlatacak ve durdurmuş olacak. Sonra ters yönde hızlandırma gibi bir eğilime sahip olacak. O halde sürekli olarak aynı yönde hareketini devam etmesini sağladı mı söylediğimiz şey? Hayır, sağlamaz. Ondan dolayı cevap 1 ve 2, yani D seçeneği doğru olmalı deriz. A vektörünün aynı düzlem üzerindeki KL eksenleri üzerindeki bileşenleri AK, AL'dir. Beta, alfa, teta ilişkisi olduğuna göre A, AK, AL vektörlerin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Vektörlerin şiddetleri büyük uzunluklarıyla alakalı arkadaşlar. O halde uzunluklarına bakacağım burada. Açıdan yararlanıp açı uzunluk ilişkisini kurmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce farklı doğrultularda bileşenleri ayırmayı gösterelim. K ve L doğrultuları X, Y doğrultularından farklı. Ne yapmam lazım? Paralel kenar mantığından yararlanmam lazım. Yani A'nın K bileşenini bulmak istiyorsanız L'ye A'nın ucundan paralel bir doğrultu çiziyorsunuz. L'ye paralel çizdim. K'yı kestiği noktayı orijinle birleştirdiğinizde arkadaşlar bu A'nın K bileşeni oldu. Bu AK. Peki A'nın L bileşenini bulmak istiyorsak da o zaman K'ya paralel A'nın ucundan bir doğrultu çiziyorsunuz. Çizdim. Hop, başlangıcı burayla birleştirdiğimizde bu da A'nın L bileşeni oldu. AL. Şimdi buradaki açıları taşıyalım. Bunlar paralel kenar mantığına göre arkadaşlar şu şuna paralel, bu da buna paralel. O zaman bu açı teta ise burası teta. Yine burası alfa ise şurası alfa açısı olmuş oluyor. Şimdi şunu şuraya taşırsam arkadaşlar şöyle, bu AL olduğu için bir üçgende beta'nın karşısında AL, alfanın karşısında A, teta'nın karşısında da AK var. O zaman beta alfa teta ilişkisi, açı ilişkisi bir üçgende açı büyük açıysa büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar var. O zaman her birisi için bu sıralamayı yapıyorum. Beta en büyük olduğu için hop beta'ya baktığımızda karşısında AL var. A'nın L bileşeni en uzunmuş. Açısı büyük çünkü.
Alfa'ya baktığımız arkadaşlar alfanın karşısında A vektörü var. Sırada ikinci sırada A vektörü çıktı. A vektörü. Üçüncü sırada ise arkadaşlar şiddetleri kıyaslıyoruz. Üçüncü sırada ise teta. Teta'nın karşısındaki kenara bakalım arkadaşlar. AK çıkıyor. Demek ki şiddeti uzunluğu en küçük olan da AK'dır. Demek ki cevap L, A, K şeklinde bir cevap olmalı. L, A, K şeklinde cevabımız yani C seçeneği olmalı deriz. Eşit bölünmeli yatay sürtünmesiz düzlemdeki K noktasal cismi 1, 2, 3 kuvvetlerinin bileşkesi olan R'nin etkisi altında hızlanmakta iken F3 kuvveti ters çevrildiğinde sabit hızla hareket etmeye başlıyor. Arkadaşlar burada ikinci aşamasına dikkat edin. F3'ü ters çevirdiğimizde sabit hızla hareket etmeye başlıyormuş. Sabit hızla hareket etmesi için ne demiştik arkadaşlar? Net kuvvet sıfır olduğunda cisim duruyorsa durgunluğunu koruyor, hareket halinde ise sabit hızla hareket ediyordu. Hatta biz buna statik denge ve kinetik denge diyoruz. Durgunluğunun devam etmesine duran bir cismin statik, hareket halindeyken sabit hızla hareket etmesine de kinetik denge diyoruz. İşte burada sabit hızla hareket ediyor. Ne zaman? F3'ü ters çevirdiğimizde. O zaman şöyle yapalım. 1 ve 2 nolu vektörlerin bileşkesine bakalım. Birin ucuna 2 ekledim arkadaşlar. Onun ucuna da 3, bunların bileşkesini bulduğumda şöyle yukarı yönde bir birim çıktı. F3'ü ters çevirdiğimizde sabit hızla gitmesi için F3'ün tersinin de şöyle aşağı yönde bir birim olması lazım ki buradaki ifadeye göre sabit hızla hareket etsin. Tamam, F3'ün tersi bu yönde olduğunu da anladık mı? O zaman demek ki F3 aslında yukarı yönde bir birim, tersini eklediğimizde 1 ve 2'ye sabit hızla hareket etmesini sağlıyormuş bir süre sonra. Peki bizden ne istiyor? Bileşke istiyor. Yani F1 artı F2 artı F3'ü istiyor. O zaman birinci vektörümüz bu. Onun ucuna 2 nolu vektörü eklediğimizde onun ucuna da arkadaşlar 3 nolu vektörü ekleyeceğim. Yani bunu buraya taşıyacağım. O 1, 2, 3'ün toplamı F1, F2, F3 dediğimizde başlangıç burası, bitiş de burası olduğu için hop yukarı yönde 2 birim şiddetinde bir vektör çıkacak. Bu ne? Bileşke vektör. Bizden ne istiyor? Bileşke vektörü istiyor. O halde cevap C seçeneği olmalı deriz. Aynı düzlem üzerinde bulunan vektörlerin başlangıç ve bitiş noktaları, koordinatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. K vektörü L vektörüne eşittir diyor birinci yargı. Hemen arkadaşlar bunları şöyle birim karelerden oluşmuş bir sistem üzerinde şekillerini çizerek göstermeye çalışalım. Şöyle 6'ya 6 diyelim, birim karelerden oluşmuş bir düzenek hazırlıyorum. Şöyle hazırladığımızda bakın ilk önce K'dan başlayalım. K'nın koordinatları neymiş arkadaşlar? Başlangıç ve bitiş noktalarına bakarsak orijinden başlamış, burası orijin olsun. Orijin 0'a 0. Şöyle XY koordinat sistemini buradan geçirelim. Ve bundan sonra da arkadaşlar başlangıcı 0'a 0 yani burası. Bitişte 1'e 1 yani burası. O zaman K vektörünü çizdiğimizde K vektörümüz arkadaşlar buymuş diyeceğiz.
L vektörüne bakalım. 2'ye 2 ile başlamış, 3'e 3'e gitmiş. 2'ye 2 arkadaşlar neresi? Şurası. X'e 2, Y'si 2 birim. Başlangıcı burası. Bitişi neresiymiş? 3'e 3. 3'e 3 olan yerde burası. Hop. Buradaki L vektörümüzün de başlangıç ve bitişine baktığımızda böyle çizmemiz gerektiğini anlıyoruz. M vektörü için konuşursak 3'e 2 başlangıç noktası. X'i 3 birim, Y'si 2 birim. Yani şurası çıktı başlangıcı. Bitiş noktası da 1'e 0. X'i 1 birim, Y'si 0 birim. Yani şöyle bir vektör çıktı arkadaşlar. Buna da M vektörü diyoruz. Şimdi benden istediği buradaki yargılardan hangileri doğru? K, L'ye eşit mi? Aynı doğrultuda, aynı yönde ve aynı şiddette olduğu için eşit. Birinci yargımız doğru. M, K'nın iki katı mı? M arkadaşlar K'nın iki katının tersi. Yani eksi 2K deseydi doğru veya eksi M eşittir 2K deseydi doğru olacaktı. Ama eksiği koymadığı için yanlış. 2L M'nin tersi mi? L'nin iki katına bakalım arkadaşlar. Bu yönde 2 birim. M'nin tersine eşit mi? Evet, M'nin tersine arkadaşlar eşit. Yani bu ifademiz doğrudur. Cevabımız bundan dolayı 1 ve 3 yani E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.